Bugün İzmir'de doğan çocuklarımız için ağaç dikmeye başlıyoruz. İzmir'de doğan her çocuk için bir fidan dikeceğiz. İzmir'de çocuklarımız fidanlarıyla büyüyecekler. Onlarla beraber ormanlarımız büyüyecek. Aynı zamanda bugünden itibaren her vefat eden İzmirli vatandaşımız için de bir anı ağacı dikeceğiz. Onlar da anılarıyla yaşayacaklar. Sevgili İzmirliler, dün geldi, dün elime ulaştı. Şavşat Çocuk Belediyesi. Diyorlar ki kermes meşesi ve daha niceleri yeniden çoğalsın. İzmir küllerinden doğsun diye İzmir'deki kardeşlerimize nefes olmak istedik. Kermes düzenledik, gelirimizi birlikte orman olalım diye sizlere olan minnet duygularımızla ulaştırıyoruz.